Ee, Irak, Suriye, Bulgaristan, Yunanistan, Gürcistan.
Güzel.
Saydım. Evet.
Beş sınır komşusunu sayar mısınız?
İsrail, e, Filistin, Cezayir, başka Bağdat.
Beş komşusu. İran, Suriye, e, Suriye, İran, Suriye, Kıbrıs komşusu Arabistan. Son aklıma gelmiyor ya, biliyorum.
Kıbrıs doğru bu arada.
Almanya.
Neticede K K T C'nin Güney Kıbrıs'la <laughs> inananlar fav.
Türkiye'nin beş sınır komşusunu sayar mısın?
E, yavru vatan değil mi abi?
Komşusunu sayamam. Yok. Azerbaycan olur mu? Bilmiyorum yani, komşularını hiç bilmiyorum.
Irak, İran, Suriye, Gürcistan. Aklımdan gitti şimdi. <laughs> Vallahi gitti. İran, Irak, Suriye.
Rusya.
Öyle bir duruma geldik ki e, az önceki abiyi alkışlayacaktım. Dört tane bildi diye.
Ermenistan, Irak, Suriye, e, İran. Beş tane oldu. Efendim?
Rusya ile sınır komşuluğumuz var mı?
Tabii ki var. Var. Gürcistan. E, tamam, o da Rusya'ya bağlı. Değil mi?
He, abi Sovyet sosyalist zamanındaki haritayı düşünerek söylüyor. Ha, yaşına, abinin yaşına vererek on puan.
Hello.
O zaman bağımsızlığını almış demek ki.
Türkiye'nin beş komşusunu sayar mısın?
Ee, bir Japonya, iki Rusya.
Kendinden bir de çok emin cevap veriyor ya böyle bir Japonya diye.
üç Azerbaycan, dört Suriye, beş Irak.
Türkiye
Oğlum ne kadar mantıklı cevaplarla devam ettin. Japonya nereden çıktı çocuk?
Sayar mısın?
Ee, bir Japonya, iki Rusya, üç Azerbaycan, dört Suriye, beş
Rusya ne alaka?
Irak.
Türkiye'nin beş komşusunu sayar mısın?
Keşke Japonya sınır komşumuz olsaydı. Hayali bile güzel. Şimdi Okan, technically Japonya kimsenin sınır komşusu olamaz. Yani
Uygaç mizaj.
yo, uygaç mizaj değil, ada ülkesi değil mi abi Japonya?
Kanka tamam.
Teknik olarak kimsenin sınır komşusu olamaz yani.
Yani doğru, haklısın tabii.
Öncelikle iyi yayınlar ee, reis. Şu videonun sadece son iki dakikasını izler misin? Ne o Stringers? Ya şu Watch'un C H'sinin sonuna soru işareti koyma olayı. Keyfimiz vardı, ağzına sıçtın gece gece. <laughs> Of.
Kaliteli
Ee, başta Ukrayna, e, ondan sonra Rusya, Moldova, Çek Cumhuriyeti. Yani genelde Rus ülke.
Bu arada bir tane bile yanlış saymadı. Baştan alalım abi.
Türkiye'nin beş komşusunu sayar mısınız?
Ee, başta Ukrayna, e, ondan sonra Rusya.
Neden başta Ukrayna peki? Yani en uzun sınır onunla mı? Kendi kafasındaki şekliyle soruyorum.
Moldova, Çek Cumhuriyeti. Yani
Çek Cumhuriyeti.
genelde Rus ülkeleri. Çünkü Türkler genelde Rus ülkelerini daha çok tercih ediyorlar. Yani ben Ukrayna tabii. Çünkü onlar da bizim gibi sıcakkanlılar.
İran, Irak, Suriye, Bulgaristan, Yunanistan.
Helal lan dayı. Dayıya bak, hiç tatava yapmadı. Bak gram tatava yapmadı, saydı geçti.
İran, Irak, Suriye, Bulgaristan, Yunanistan.
Yunanistan, Bulgaristan, e, Gürcistan, Azerbaycan, Suriye, Irak.
Türkiye'nin beş sınır komşusunu sayar mısınız?
Beş mi? Vallahi beşini de bilmiyorum belki de. Ülke nerede, ülke nerede var ki ülke? ülke? Ya İstanbul, Ankara.
Dayı çok yanlış anladı ya olayı. Şey <laughs> şey gibi. Neydi lan o röportajda sorulan soru? Dünyanın en büyük ülkesini sayar, sayar mısınız? <laughs> İngiltere, Almanya'dır. O dayı, o dayıya benzedi.
İzmir, yabancı devletten geldiler. Amerikan, Çin, işte bunlar.
Türkiye'nin beş komşusunu sayar mısınız?
Yani her yerde komşu var, apartmanlarda. Yoksa şehirde mi?
Türkiye'nin beş komşusu.
Türkiye'nin beş komşusu çok zor apartmanlarda. Antarktika, ondan sonra Filipinler, Miami. <laughs> Ya başka soru yok mu ya?
Ama ben Suriyeli, ben Türk değil. <laughs> Adın. Adın istiyor Türkiye'nin. Suriye, Suriye, bir de Rusya, e, Almanya, Hollanda.
İran, Irak, Suriye, Yunanistan, Bulgaristan.
Suriye, Yunanistan, ee, Romanya, ondan sonra Bulgaristan, Irak, İran. He? <laughs>
Yunanistan, evet. Efendim Bulgaristan, ee, başka bilmiyorum vallahi. Ee, Irak, Lübnan.
Ee, Kıbrıs, Suriye, ee, Yunanistan olsun.
Bir tane kaldı.
Kopya yok.
Gürcistan, Suriye, Yunanistan, Ermenistan, Batum.
Evet.
Tamam, bir tane daha İstan söyle. Vardır bir tane İstan.
<laughs> Batum mu?
Şey, şey, Irak, Irak İran sınırı.
Bulgaristan mı?
Bilmiyorum ben.
Bulgaristan, Gürcistan, Doğuda Irak, Suriye, Ermenistan.
Beş komşusunu sayarım. Bulgaristan, Yunanistan, Gürcistan, Rusya, İran, Irak.
Arkadaş Rusya'nın komşu olduğumuz algısı acaba nasıl oluştu ya insanlarda? Bunu çok merak ediyorum ben.
Birleşiyor mu sanıyorlar acaba ülke?
Büyük ihtimalle ya. Direkt Karadeniz'in üstü Rusya falan.
Baba biz Karadeniz'le birleşsek de direkt Ukrayna ile birleşmiyor muyuz önce?
İşte onu düşünmüyorlardır.
Rusya iniyor mu lan gerçi oraya? Sivastopol falan nereye bağlı?
İşte var. Bir dakika açalım mı abi harita?
Tamam, biz dünya haritası gibi.
Evet, coğrafya geliştiriyoruz.
Yo. Bunlar bak şeye bağlı şu an. Sivastopol. Kırım. Kırım'a bağlı.
Direkt Türkiye'nin haritasından bakalım abi.
Ukrayna. Rusya iniyor mu? Rusya iniyor oğlum, iniyor. Krasnodar falan. Bak buradan. Evet evet.
Cahil bizimmişiz.
İniyor. Evet. Gerçekten orada bir cesa, orada bir cahillik yapmışız. Ama inmiyor demedik ki. Bakalım dedik. Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp chat.
Evet, doğru.
Gürcistan kesiyor abi onu.
Nasıl kesiyor amına koyayım? Burası ne? Bu Volgorod'dan akın akın gelen Rus topraklarını ne yapacağız peki şuradan bak. Krasnodar var zaten oğlum. Burada bak Soçi var.
Ha doğru, tamam tamam.
Soçi kış olimpiyatları. Hiç mi izlemedim be abi?
Ha.
Evet, bağlanıyormuşuz arkadaşlar Rusya'ya.
Yok, tebrik edecek bir şey yok yani, bu bilmemiz gereken şeyler. Gençler o. Onlar gençler. Şimdiki gençlik hikaye.
Cahil. Bu zamanın gençleri gerçekten okumuşlar ama boş. Yani ben çok izliyorum sarı mikrofonu. İmanın şartları bilmiyorlar. Gerçekten hiçbir şey bilmiyorlar.
Beş tane komşu ülke.
Komşu ülke. Vallahi yok. Var mı? Komşu var mı? Hani Yunanistan var sözde.
Ama ha bak evet, oraya bağlayacaksa abi bu abinin tribine çok okeyim. Hani komşuluk öldü olayına mı bağlayacak acaba diyecektim tam.
Vallahi yok. Var mı? Komşu var mı? Hani Yunanistan var sözde.
Neden abi?
Vallahi nedeni çok açık yani. Nedeni çok açık yani. Bir uyuşma yok. Herkes biliyor bunu.
Suriye, Gürcistan.
Oğlum ama şöyle yapması lazımdı dayının. Beş tane sayması lazımdı. Sonra da demesi lazımdı ki E tabi bunlar da komşudan sayılırsa. Hani biliyorum ama hani şimdi böyle sadece Yunanistan deyince tam olmadı dayı.
Bir bilgi vereceğim. Rusya sınırı komşumuz değilmiş.
İran,
Baktım da şimdi.
Nasıl yani İlkan?
Bayağı abi baktım sınır komşularına Rusya geçmiyor.
Kanka zaten
Sınır komşusu kanka.
Oğlum sürekli diyoruz ya zaten Rusya'yı niye sınır komşusu sayı, sayıyorlar diye.
Ha.
Yanlış yerdesin.
Ben pardon.
İlkan bu gece tavşan kanı vallahi maşallah yani. Allah.
İlkan demlenmiş.
Evet bozmasın bozmasın.
Bulgaristan.
Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan, Irak, İran.
Ee, Rusya, Azerbaycan, Suriye, Irak, Bulgaristan. Yetti mi?
Rusya'da var mı abi?
Var tabi. Sınır kapı Azerbaycan kapısı var. Ee, şey Ermenistan.
Bu arada bu yaşlı amcaların hepsi Gürcistan Rus yani Gürcistan'ın Rusya'ya sanırım bağlı olduğu bir döneme dayanarak sürekli Rusya'yı sayıyorlar. Galiba. Öyle bir dönem var mı ondan da tam emin değilim. S S C B zamanında var mı? Bilen varsa çete yazsın. Süpermarket anonsu geçti, biri daha demlenmişti. Bu arada atlanılan bir bilgi vereyim. Azerbaycan'a direkt olarak sınırımız yok. Evet yok bu arada. Nahçıvan üzerinden sınırımız var. Nahçıvan da özerk bir bölge benim bildiğim kadarıyla. Bu arada var evet şey. Ee, ne diyecektim? Ha, e, Gürcistan evet eskiden Sovyet Sosyalist'e bağlıymış arkadaşlar. Ermenistan, Gürcistan ve Azerbaycan oraya bağlıymış. O yüzden Rusya'yı yaşlılar hep o e, bağımsızlık sürecini herhalde takip etmedikleri veya hatırlayamadıkları için o anda hep Rusya'yı sayıyorlar.
Sınır.
Yusutku bu arada kademe bir ile dördüncü ayını kutlamış. Selamlar ben geldim, iyi yayınlar Efe, seviliyorsunuz chat demiş. Çok teşekkürler Yusutku, e, Utku daha doğrusu. dördüncü ayın kutlu olsun nice güzel aylarına. Aa, denizin belli bölgesine kadar bizim, devamı diğer ülkelere bağlı. Onlar da komşu sayılıyor. Deniz sınırı komşusu. Deniz sınırı komşusu sayılmaz abi. Sınır komşusu diyor.
Sınır komşumuz kapısı var.
Bulgaristan, Yunanistan, Irak üç oldu. Başka? Suriye.
Suriye.
dört. Biri kaldı. Birini de unuttum.
Sıkacağım. <laughs> Gürcistan var mı? Gürcistan.
Azerbaycan.
<laughs> Türkiye.
Türkiye mi?
Azerbaycan.
Türkiye'nin komşusunu soruyorum zaten.
Azerbaycan.
Tamam başka.
Başka. İsviçre. üç. Nedir onun adı? A- Azerbaycan. Atalanta.
Suriye.
<laughs> Atalanta mı?
Ee, Azerbaycan, Irak, İran, bu kadar. Bildiğim bu kadar.
Türkiye'nin beş sınır komşusu e, yabancı ülkeleri sayıyorum. Yani kendi içi hani Edirne falan değil, kendi yabancı ülkeleri sayıyorum.
Evet arkadaşlar, E B A T V yayınımıza hepiniz hoş geldiniz bu arada.
Hmm, Hacı saydım Bulgaristan, Suriye, Bulgaristan, Suriye, Gürcistan, Ermenistan. Hadi oğlum bir tane daha kaldı ya. Hangi bölgedeydi? Ne taraftaydı? Dördüncüsü aklıma gelmiyor ki. Irak.
Beş komşu. Azerbaycan. Ondan sonra bilmiyorum vallahi abi diğerlerini.
Yunanistan. Ondan
O da değil ya bir de.
sonra Irak, Suriye. Onlar zaten bizden oldu artık. Dışarıdan değil. Ondan sonra başka kim var kim var? Başka yok ya, bu kadar. Dört oldu. Bir tane de sen söyle bakayım.
Irak'ı saymış mıydık?
Saydık.
İşte Irak. Gürcistan'la beş oldu ama.